Saygıdeğer milletvekilleri, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanı, çok kıymetli Milliyetçi Hareket Partimizin Derneği Başkanı, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz, çok kıymetli Merkez Disiplin Kurulu üyemiz, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, belediye başkan adaylarım, kadın ve gençlik kollarımızın çok değerli başkan ve yöneticileri,
Burada, başkanının yanında, herkesi burada, başkanının yanında, herkesi
eyvallah, Allah razı olsun. Değerli teşkilat mensupları, çok kıymetli hemşehrilerim, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Başkanımızın lansman programına, proje lansman tanıtım programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki programımıza çok kıymetli kamu ve kuruluşlarımızın çok kıymetli değerli yöneticileri var. Onlar da hoş geldiniz diyorum ayrıca. Özellikle onu da belirtmiş olayım. Değerli önceki dönem il başkanlarımız var. Gaziler Dernek Başkanımız var. Tüm S T K yöneticilerimiz var. Hülasa Erzurum burada. Hepinize ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, malumunuz seçim kampanyasının son on gününe girdik. İnşallah başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere Cumhur İttifakımızla beraber yirmi ilçemizde inşallah Cumhur İttifakı Belediyeciliği, Ak Belediyeciliği otuz bir Mart'ta sizlerin desteğiyle biz Erzurum'a devam ettireceğiz Allah'ın izniyle. Değerli hemşehrilerim, değerli teşkilat mensuplarım, biz kırk beş gündür sahadayız. kırk beş gündür yirmi ilçemiz, bin iki yüz köyümüz ve mezralarımız olmak üzere sıkılmadık el kalmayacak şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Cumhur İttifakı olarak hem AK Parti teşkilatları hem Milliyetçi Hareket Partimizin teş-, e, teşkilatları, milletvekillerimizle, bakanlarımızla, ilçe başkanlarımızla, belediye başkan adaylarımızla, kadın kollarımız, gençlik kollarımızla sahadayız ve otuz bir Mart'a kadar sandıklar açılıp sonuçlanıncaya kadar biz sahayı terk etmeyeceğiz. Değerli hemşehrilerim, biz Allah'ın izniyle on dört Mayıs yirmi sekiz Mayıs'ta da değerli hemşehrilerimizin katkılarıyla, destekleriyle Türkiye'de Erzurum Dereceye girmiştir. İnşallah bizim hedefimiz başta büyükşehir olmak üzere yirmi ilçemizin tamamında Cumhur İttifakı'yla beraber tüm belediye seçimlerini Allah'ın izniyle kazanacağız. Ama rehavet yok. Biz son güne kadar çalışmalarımıza en etkili bir şekilde devam edeceğiz. Ve hedefimiz büyük şehirde, özellikle büyük şehirlerde İnşallah Mehmet Sekmen Başkanımızı birinci yapacağız. Ben burada sizlerden söz almak istiyorum. otuz bir Mart'a kadar şu son on gün içerisinde hiç durmadan çalışacağımıza söz veriyor musunuz değerli teşkilat mensupları? Allah hepinizden razı olsun. İnşallah biz de bu kadroyla, bu güzel kadroyla otuz bir Mart'a kadar çalışacağız ve sandıkları inşallah patlatacağız. yirmi ilçemizde ve büyükşehirde, Türkiye'de dereceye gireceğiz. Ben tekrardan bu güzel programa katkılarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Güzel bir taktik oldu başkanım. Çocukları tekrar harekete geçirdik. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Allah'a hamdolsun. Allah hepimize gecinden versin ama ölüm hepimize gelecek. Cenaze hizmetlerini şu anda Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan daha iyi Türkiye'de yapan ikinci belediye yok. Allah hepimize gecinden versin ama ihtiyacımız, ihtiyacımız. Saymakla bitmez. Ancak sadece değerli dostlar, zamanınızı fazla almak istemiyorum. Biraz sonra Mehmet Başkan projelerini anlatacak, yaptıklarını yapacaklarını anlatacak. Sizi sıkmak istemiyorum. Ama şunu söyleyeyim. AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na oy veren kardeşlerimiz, biraz önce saymaya çalıştığım o hizmetlerden dolayı sadece oy vermiyor. Ayasofya Camisi seksen dört sene sonra tekrar Allahu Ekber nidalarıyla inlediği için oy veriyor. Sadece hizmete değil, Ayasofya için oy vereceğiz. Taksim Meydanı'na cami yapılmaz, biz buna müsaade etmeyiz diyenler olduğu süreçte Taksim'de Sular İdaresi'nin arkasına kalem gibi minareli camiyi diktiğimiz için AK Parti'ye oy veriyorlar. Cumhur İttifakı'na oy veriyorlar. Sadece hizmete değil, Rahmetli Erbakan Hoca, Allah makamını cennet etsin. Rektörler başörtülü kızlarımıza selam verecek dediğinde onu linç etmişlerdi. Hatırlıyorsunuz değil mi? yirmi sekiz Şubat sürecinde. Şimdi o başörtüsüyle başı açık başı örtülü ayrım yapmıyoruz. Hepsi bizim kardeşlerimiz. Herkes kendi özgür iradesinde yaşamaya hakkı var demokratik ortamda. Ancak selam verecekler dediğinde onu linç edenlere karşı bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de, polis teşkilatında da, sağlığında da, savcısında da, mülk idaresinde, valisinde, kaymakamında, her alanda Allah'a hamdolsun. Başörtülü, başı açık kardeşlerimiz birlikte, kardeşçe yaşadıkları, kardeşçe çalıştıkları için AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na oy verecek İnşallah bu milletimiz. Onun için değerli arkadaşlar, belediye hizmetleri başımızın üstüne yapacağız. Bugüne kadar yaptık, bundan sonra en iyisini yine biz yapacağız. Bizden başkası yapamayacak, yapamaz. Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi sekiz yılına kadar Cumhurbaşkanı. Allah ona uzun ömür versin. Allah başımızdan eksik etmesin. Bakanlar orada. Milletvekilleri şimdi beş milletvekili, dört AK Partili, bir Milliyetçi Hareket Partili milletvekili burada iki bin yirmi sekize kadar. İl başkanlarımız burada, belediye başkanlarımız burada, uyum içerisinde hep beraber birlikte hareket edeceğiz. iki bin yirmi sekize kadar biz varız zaten. AK Parti var, muhtar var, var. AK Parti iki bin yirmi sekize kadar iktidarda, Cumhur İttifakı iktidarda. Onun için birilerinin, onu özellikle söyleyeyim başkanım, bitmiyorum, hakkını helal et. Hiç kimsenin bizim tarlamızı ekmesine müsaade etmeyeceğiz. Hiç kimse heveslenmesin. Cumhurbaşkanımız çok güzel ifade etti. Kimsenin tarlamızı ekmesine müsaade etmeyeceğiz. Nasıl olsa bize oy verin, biz şöyle yapacağız, oraya yok kardeş, kusura bakma. Her koyun kendi bacağından asılacak. Cumhurbaşkanımızın, Devlet Bahçeli'nin yanında yer almayıp sonra da ben onlarla beraber hareket edeceğim diyenlere bu partiler, bu liderler fırsat vermeyecek. Onun için herkes hizmet nerede, hizmet nereden gelecek, İktidar kim, iktidar yanında olup olmadığına göre hizmeti nasıl alır, nasıl alamazın hesabını iyi yapacak. Bizim derdimiz hizmet etmek, bizim derdimiz insanların derdine çare bulmak, bizim derdimiz bu memleketin, milletin daha iyi şartlarda yaşamasını sağlamak.
Azerbaycan'da kardeşlerimiz, kadınlar kollarındaki bilezikleri, İnsanlarımız ellerindeki imkanları toplayarak kardeş kömeği olarak Erzurum'a ve bu bölgeye göndermişler. E böyle bir kardeşliğin bir müzesi olmamalı mı? E bunları yaşatmalıyız. Ta Pakistan'da, ta Afganistan'da kardeşlerimiz buralara yardımlar göndermişler. Ve yine kıymetli kardeşlerim, Erzurum'da hamamlarımız var. Erzurum'da hamamlarımız var. Bir hamam müzesi oluşturacağız. Osmanlı'da, Selçuklu'da varsa Selçuklu dönemine ait hamamlar nasıldı? Bir müze olarak bunu gelen insanlarımıza göstermemiz lazım. Yine kıymetli kardeşlerim, bizim bir hayalimiz vardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir hayali vardı. Bir Davos oluşturmak. Biz de Batı'da olduğu gibi Erzurum'da bir Davos bölgesi oluşturabilir miyiz? Ve Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda bana belki beş on tane yatırımcı gönderdi. Fakat bir türlü o ortamı oluşturamadık. Ama en son Konaklı bölgemizde bir proje geliştirdik. Konaklı'yı. Bakın böyle bir hayalimiz var. Genel seçimden sonra değerli protokol, kıymetli davetler, bu projeye başlıyoruz. Allah nasip ederse hedefimiz ilk etapta altı bin beş yüz yataklı bir kayak merkezi oluşturmak. Hedefimiz çok daha büyük ama ilk etap başlayacağız. Kademe kademe gideceğiz. Kongre merkezimiz var ve burada bir köyümüz var. Adı da söyleyeyim, Konaklı köyümüz. Belki o köyü yeniden imar edeceğiz. Burada peyniri, yağı, helvası, efendim üretimleri, sebzesi vesaire bu oteller bölgesinin ihtiyacını buradan Allah nasip ederse karşılayacağız. Yine kıymetli kardeşlerim, şehirden Palandöken'e teleferik, yine Palandöken'den Konaklı'ya teleferik bağlantısı yapacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız konuşmasında bir alanda biliyorsunuz bu vaadi orada, yani Kültür Bakanlığımızın da yatırım programına girdi, orada ilan etti. Hizmetler bütün köylerimizde, yeni adıyla mahallelerimizde tamamlanmış olacak. Hamdolsun bunları ifade ederken yaptıklarımız var, eksiklerimiz var Sayın Bakanım. Onları da inşallah bu dönemde hep beraber tamamlayacağız. El ele vereceğiz. Cumhur İttifakı olarak yan yana duracağız. Birbirimizin eksiğini, hatasını bulmak değil, eksiklerimizi birbirimize ifade ederek Allah'ın izniyle bu güzel şehre, İslam'ın kilidi olan bu beldeye bu hizmetleri Allah nasip ederse gerçekleştireceğiz.